Yazmış olduğum makale Ahmet Mithat Efendi'nin gazetesinde neşredildi.
İyi yapmışsınız paşam. Lakin neden yazdınız?
Ortalık kaynıyor. Herkes hem hilafet makamına hem de halifemize ağır saldırılarda bulunuyorlar. Ben de eli kalem tutan biri olarak olanca kuvvetimle ve tabii ki fikri manada kalemimin de gücüyle bu tip insanlara karşı harp ilan ettim.
Allah kaleminize kuvvet versin paşam.
Gördüğünüz gibi burada epey gazete var. Bu gazeteleri paşalarımıza da versek. Belki bizim açmış olduğumuz bu cephede ardımız sıra gelmek isteyenler olabilir.
Tabii. Ben katiplere veririm, onlar da dağıtırlar.
Tahsin Paşam, hünkârımızı da unutmayız değil mi? Kendilerine ben de verebilirim tabii ama bu pek yakışık almaz. Hani ben böyle kendimi övüyormuşum falan gibi olur. Siz verirsiniz değil mi?
Muhakkak. Veririm tabii. Merak buyurmayınız.
Sağ olunuz.
Demek burası kız mektebi.
İstanbul Kız İdadisi.
Payitahtta kız mektebi olduğunu bilmiyordum doğrusu.
Avrupa bizim meziyetlerimizi bilmeyi istemez pek.
Hünkârımızın emriyle 2 sene evvel açıldı mektebimiz. Geçen sene 20 kızımız vardı, bu sene 50.
Önümüzdeki yıl inşallah 100 kızımız tahsil görecek okulumuzda. Hünkârımız bilhassa kız çocuklarının eğitimi mevzusuna çok önem veriyor.
Basiret sahibi bir hünkârınız var. Avrupa'daki bazı yerlerde bile hala kız çocuklarının okutulması mesele oluyor. Talebelerinizle görüşebilir miyim?
Elbette. Buyurun.
Oturun.
Misafirimiz Avrupa'dan gelen bir arkeolog kızlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Doğrusu payitahtta bir kız mektebiyle karşılaşacağımı beklemiyordum. Şaşırdım. Fakat sizin adınıza o kadar sevindim ki.
Biz de her gün padişahımız için dua ediyoruz.
İleride ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Ben tıbbiye gideceğim. Hekim olmak istiyorum. Ben muallim olacağım.
Ben de kitap yazmak istiyorum.
İnşallah hepiniz emellerinize muvaffak olursunuz kızlarım.
Sağ olun sultanım.
Bu mekteplerden Orta Doğu ve Anadolu'da yok değil mi? Osmanlı'nın görünen yüzü İstanbul'da açılmışlardır diye düşünüyorum.
Olur mu hiç? Her yerde bu mekteplerden mevcut. Trabzon'da, Sivas'ta, Halep'te, Beyrut'ta. Sadece Anadolu'da 21 tane kız rüştiyemiz var.